Belgesel köşesi, videonun belgesel köşesinde hep sincap var. Başka hayvan yok çünkü.
Var aslında da burada ayaklar var.
Ayaklarının güzelliğine bakar mısın?
Çok küçük patileri.
Normalde sulu köfte ve pilav yemeği yiyecektik ve yanına salata yapacaktım. Ama salata yerine aynı sebzeleri kullanarak farklı bir şey yapacağım. Bunu daha önce yapmıştım ama biraz daha farklı video izleyerek yapmıştım ve hoşuma gitmedi. İçindekiler hoşuma gitmedi ama mantık güzel. Tayvanlıların sahip olduğu bir yemek. Pirinç kağıtları kullanarak spring roll diye bir şey yapıyorlar. Çok lezzetli oluyor. Zaten etrafındaki pirinç kağıdı o kadar ince ki şimdi göstereceğim nasıl yapıldığını. Sadece böyle içindekileri tutacak şeffaf bir şey oluşturuyor. Şimdi bütün hepsini ben salatalık, kereviz, marul, biber ve avokado koyacağım. Hadi başlayalım. Burada sadece su var. Düz, normal, sıcak mı soğuk mu hiç fark etmeyen bir su. Burada da kağıtlarımız var. Kağıt böyle bir şey normalde. Böyle şey. Bayağı kağıt gibi. Şimdi bunu 2 saniye suya koyuyorum. Islatıyorum yani biraz yumuşaması için. Tamam. Şimdi yumuşadı. Buraya koyuyorum. Bu sahip olduğumuz pirinç pilavından şöyle bir kenara koyuyorum. Göbek salata biraz. Turuncu biraz kırmızı. Ondan sonra salatalık. Biraz kereviz. 2 avokado. Birazcık da Sezar salata sosu var. Çok az. Şimdi bu artık iyice yapış yapış bir kağıt. Bunu sağdan ve soldan, ortadan normal bir wrap yapıyormuşsunuzcasına yakalıyorsun ve sıkı olacak şekilde bunu böyle sarıyorsun. Bunu daha sıkı yapmak gerekiyor tabii ama böyle bir şey oluyor. Şimdi bir tane daha deneyelim. Belki biraz daha profesyonel olur. Bu daha güzel oldu. Spring roll'larımız hazır. Kalanları böyle küçük bir salataya çevirdim ve fıstık ezmeli sosumuz var. Ve sulu köfte.
Ben çok beğendim. Biz şimdi bunları yiyelim. Sonra görüşürüz. Akşam yemeği olarak bugün balık yapayım. Balık görmüştüm çünkü dolapta. Şimdi görmüyorum. Ha, gördüm. İnternette bir sürü farklı tarif görmüştüm Brüksel lahanaları ile ilgili. Denemek istiyordum. Hiç fırında yapmadım. Hep haşlayarak yiyoruz biz bunu çünkü. Güzel, haşlayarak da güzel. Şimdi fırında yapacağım. Çok acıktım. Hadi hemen başlayalım. Brüksel lahanalarını iyice yıkadıktan sonra başlarını kesiyorsunuz ve hepsini ikiye bölüyorsunuz. Sonra da üzerine birazcık zeytinyağı, tuz, karabiber ve sarımsak tozu koyuyorsunuz ve bunu iyice karıştırıyorsunuz. Elinizle, kaşıkla nasıl isterseniz. Daha sonra her Brüksel lahanayı yüzüstü olacak şekilde kestiğiniz taraf alt tarafa gelecek şekilde pişirme tepsisine diziyorsunuz. Ve bunu fırında yaklaşık 15-20 dakika pişiriyorsunuz. Sonra sonucu göreceğiz birlikte. Tadına bakmak istiyorum.
Dunder Mifflin, this is Erin.
Oh, çok ağırmış. O Asya marketine gittik ve neler aldığımı göstereyim. Orada böyle kutular koyuyorlar kullanılmış. Hani içinde zaten ürünü gelen kutuları böyle bir yerde biriktiriyorlar. İsteyen olursa kullansın diye. Bunda da spor yapılır aslında. Kaslarım. Geçen İran marketindeydik. Böyle küçük güller satıyor İran marketleri çayların içine koymak için. Çok da güzel kokuyor. Arkadaşlarım yapardı böyle tea. Çok severim. Bu bildiğiniz çekirdek çok uzun fasulyeler. Ekseniz tırmanabiliyorsunuz. Acı biber. Normalde aldığım pirinç noodle'ları var ya, bu da birazcık daha incesi. Dün yaptığım spring roll'lar var ya, içine normalde bu tip incecik bir noodle koyuyorlar. Sarımsak, fasulye, acı sos, kimchi. Bu bubble tea'lerin içinde küçük jeliler var. Bu da toz, kendi kendinize yapabiliyorsunuz. Liçi aromalı aldık. Bolca kahve. Daha önce göstermiştim bu elmalı Tayvan içeceğini. Bu da az önce gösterdiğim şu lahana turşusunun tadında olan herhalde bir noodle. Papaya. Dragon fruit dedikleri, ejderha meyvesi dedikleri bu. Hey Google, what is passion fruit in Turkish?
In Turkish, you would say Çarkıfelek.
Çarkıfelek meyvesi, tatlı patates noodle'ı, kırmızı fasulye banı diyorlar. Bilmiyorum ne olduğunu gerçekten. Şöyle bir şey ilk defa denedim. Hatta şimdi yapayım bundan birazcık bakayım nasıl bir şeymiş. Tayvan. Her şey yolunda mı? Değil.
Hava bugün 18 derece, çok güzel. Hemen üzerimi değiştirdim ve dışarıda sporumu yapacağım. Dün yaptığım yogadan gerçekten bacaklarımın arkası ağrıyor.
Yeah.
Aslında yorgunum da kendimi biraz boğazım şiş gibi hissediyorum ya.
This will be our last push and we hold your
Böyle hasta olmaya yakın, böyle bir bağışıklığım düşmüş herhalde. Dilimde yara falan çıktı yine. Tabii bunlar bahaneler değil. 15 dakika bile olsa bir şey yapmak istiyorum. İp atlamayla başlayacağım. Bir ısınayım, şu an üşüyorum ya. Bayağı hani uzun kolluyum ama üşüyorum.
How many do we think we killed?
Şöyle bir ısınayım, sonra bakayım belki 15 dakika egzersiz, 15 dakika ip bir şeyler yaparım.
Not many, I guess. Oil fuck.
Önemli olan hareket etmek. Bu arada üniversiteyle konuştum bugün. Eğer her şey yolunda giderse Mayıs'ta okula başlıyorum. Onun heyecanı var belki üzerimde. Neyse biraz egzersiz yapayım, sonra belki başka bir noktada buluşuruz. Spordan sonra yenebilecek herhalde en güzel yemek salata. Hem tadı çok lezzetli olduğu için hem de protein değeri çok yüksek olduğu için daha önce gösterdiğim hemp heart koydum. Kenevir tohumu herhalde. Burada da sulu köftenin köfteleri kalmadı da patatesleri var. Tatlı patates de yapmıştım. İçine birazcık da ekmek dilimledim. Bunu yiyeceğim. Sabahtan kalan bir quesadilla var. O hani yumurtalı ıspanakla yapılan Instagram'da paylaşmıştım. Ondan bir dilim kaldı. Onu da ısıtıyorum şimdi. Onu da bunlardan sonra eğer hala açsam yerim. Spordan sonra böyle bir tık daha dikkat ederek sağlıklı bir şey yiyorum çoğunlukla. Şimdi bunları yerken ofis izleyeceğim birazcık.
Ayrıca yürüyüşe çıktık ama hava o kadar soğuk ki dayanamıyorum yani, ellerim eldivensiz olmuyor. Burası yazın aslında yemyeşil oluyor. Şimdi de fena değil şu an yürüdüğümüz yol ama genelde geri kalan ağaçların hepsi kurumuş ve dökülmüş. Hatta kuru yapraklar da artık çamurlaşmış. Onun için bayağı ölü görünüyor orman. Ama onun dışında her yer çok güzel ve hava çok temiz, çok güzel yürüyüş yapabiliyorsunuz. Çok uzun bir yoldu bu arada. Gerçekten kaç kilometre yürümüşüzdür? 3'ten fazla herhalde. Çünkü oradan
2,5-3 arasıydı.
2,5-3 kilometre arası yürümüşüzdür. Şimdi daha yol bitmedi tabii, eve gidiyoruz. Daha eve çok yakın değiliz. Ama ondan sonra artık yürüme yolumuz bitmiş olacak. Şimdi Zara'ya geliyoruz. Belki hatırlarsınız.
Hi.
<laughs> Zara'yı hatırlarsanız daha önceki vloglarda görmüşsünüzdür. <laughs> Durduramıyorum. Durduramıyorum.